Pamuk biraz mikrofonu kaldır. Nasılsın Hamit?
Merhabalar Esra Hanım, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sen pantolonun ilk modelini anlamayınca dedim arkada çocuk o kadar bekledi ki yıprandı dedim artık yani.
İndim dereye taş bulamadım. İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım.
Bu arada bu kotlar moda biliyorsunuz ama benim bunu babama anlatmam e, hala devam ediyor.
Ama şekerim.
Efendim?
Gökhan, ben, Tarık resim koyduk da biraz kısaydı.
Evet. Evet.
Bayağı dalga geçmişler.
Siz de mi?
Bizimle dalga geçtiler.
Ya o fotoğrafı bulabilir misiniz? Serhat'ın kısa pa- paçalı pantolonuyla kimlerdi?
Evet, en son koyduğumuz resim Gökhan ben.
Yani gerçekten dalga geçilecek gibi, öyleyse biz de dalga geçeceğiz sizinle, tamam mı?
Tamam.
Hamit ve Pamuk buyurun lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pamuk Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sen?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor?
Allah razı olsun. <laughs> Sizin nasıl gidiyor?
Güzel. Ee, ben kısa pa- paçalı pantolonlardan çok hoşlanırım. Tarza dikkat ederim bu arada.
Yani çok çok teşekkür ederim.
Hoşlanır mısın?
Evet.
Abi uzatsana ayağını. Paçalarını uzat.
Ha, tamam. <laughs> O biraz fazla olmuş. Bu biraz fazla olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır bak bu sene acayip moda ve trend bu.
Evet. Ya ben de bakıyorum.
Şimdi ben bir anımı anlatmak istiyorum.
Çekiyorum yine de olmuyor ama.
Biz hayır hayır biz eşimle beraber e, Floransa'ya gittik. O arada da moda fuarı falan da var. Tabii sokağa bir çıkıyorsun hep böyle kısa paçalı e, delikanlılar fit böyle. Ertesi gün otelden çıkıyoruz bir baktım bizimki pantolonun paçalarını kıvırıyor. Sen ne?
Ali abi ya.
Dur. Sen dedim ne yapıyorsun dedi. E sen dedi dün dedi görmedin mi herkesin paçaları kısa ben de modayı <laughs> Sen de onları geri bırak.
Ali abi ya.
Hemen kıvırıyor. Vallahi yakışana yakışıyor ne bileyim. Efendim.
Sosyal medyadan bana da en son gelen e, şey bu konuyla ilgili eleştiri. Ne o ya diyor, kılık kıyafetin çok iyi ama diyor, paçalar o kadar kısa ki diyor. E, dükkanı sel basmış Ali Beyköy esnafı gibi dolaşıyorsunuz ortalıkta diyor.
Ay ya. Ya bu kullanıcılar çok tatlı ama moda yapacak bir şey yok.
E, aynen, aynen.
Arda Turan giyiyor, hepimiz giyeceğiz. Değil mi yani?
Evet. Evet, ben de kısaca anlatayım. Biz de kız arkadaşlarımla böyle toplandık, İtalya'ya gittik. Dedik ki inanılmaz yani böyle İtalyan erkeklerini herkes bilir.
Aa ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Yani o...
O yüzden eş adaylarını Türkiye'de arıyor sevgili seyirciler.
Ondan sonra kızlarla tabii çıktık, dedik ya ama erkeklere bakacağız. Hemen baktık yani paçalar kısa mı, herkesin gerçekten öyleydi.
Bu da
<laughs> Ne alakaysa.
Pamuk'un bir anısıydı. Hadi Hamit'i e, kısa paçalarını unut. Hamit kaç yaşındaydı? Ne iş yapıyordu? Sor bakayım.
Evet.
Ee, Pamuk Hanım, isterseniz ilk önce kısaca bir biyografimi anlatayım ben size.
Tabii.
Ee, aslen Gaziantep'liyim.
Evet.
Eskişehir'de yaşıyorum. yirmi altı yaşındayım.
Evet.
Ticaretle uğraşıyorum ve ayrıyeten de dövmecilik yapıyorum.
Hem ticaret hem dövmecilik. Dövme var mı sizde?
Çok var.
Çok var peki. Görünmeyen yerlerde sanırım.
Görünmeyen yerler.
Ee, babanızı on bir yaşındayken kaybetmişsiniz. Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
on beş yaşında yatılı liseye, liseye yazılıyor ve okumaya başlıyor. Ee, sonra da hayat mücadelesi başlıyor. Annenle görüşüyor musunuz?
Annemi ben küçük yaştan beri hiç görmedim daha doğrusu Esra Hanım. Yani babam, hani babam öldü olarak diye beni öyle büyüttü.
Kaç yaşında gördün en son?
Hani öyle yurda verdi beni.
Ee, sen dünyaya geldikten sonra artık konuşmaya ve iletişime geçmeye başlayınca annen öldü dediler sana. Ama annen hayatta mı şu anda?
Babam, babam, ben annemi yirmi üç yaşında buldum.
Ha, buldun.
Yani kendim aradım. Hani yaşadığını öğrendikten sonra ben Gaziantep'e gittim. Yani küçüklüğümün geçtiği semtlere indim. Orada aradım, dedik ettim. Hani biraz zaman süreci oldu. İki hafta üstünde biraz zaman zarfı oldu aramamda. Ama e, buldum. Antep'in bir köyünde yaşıyordu.
İlk gördüğünde ne yaptın?
Yaşıyor. Gittik, kapısını çaldım. İlk baş beni tanımadı tabii. E, çünkü kafasında hep, yani daha doğrusu annemi çok heder etmişler, harap etmişler. Hani evlendirmişler. Benim babam beş evlilik yapmış. Ben en sondan oldum. Gittim kapısını çaldığımda kapıyı açtılar. Annem işte şu kişinin oğlu, yani Kadir'in oğlu dediler. Tanımadı. Benim öyle bir oğlum yok dedi.
Yok dedi.
Tabii orada ağlamaya başladım. Hani, ama ben alıştım yani bu duruma. Hani çok şey gördüm ama
Peki annen ee, hani senin doğru kişi olduğuna, evladı olduğuna inandıktan sonra onunla vakit geçirdin mi?
iki gün.
İki gün. Sonra
Okul nedeninden dolayı ben geri döndüm.
kaç yıldır görmüyorsun anneni?
Hemen hemen şu üç sene yine oldu.
Üç sene oldu.
Sadece yirmi, yirmi altı yıldır iki kere gördüm. Yani iki gün
yirmi altı yılda iki kere gördüm. Vay be. Kendi ayaklarının üzerinde durabiliyor musun?
çok şükür.
Pamuk, sormak istediğin başka bir şey var mı? Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sararım soldum yeter üzme beni. Hadi yarim.
Ee, ne diyeceğim? Yani hikayem beni biraz etkiledi. Bir çay içebilir miyim Esra abla?
Çay içmek istiyorsun ve tanımak istiyorsun.
Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme Hadi yarim, bana hede yarim, sararıp soldum yeter üzme beni.